Eski şarkı Subway Surf'ın. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa ve bugün sizlerle birlikte Subway Surf oynayacağım. Minecraft ya, Minecraft beni zorluyor kardeşim ya. Ya yemin ederim Minecraft'tan daha çok zorlayan bir oyun görmedim ya. Daha yeni Minecraft videosu çekiyordum lan. Video çekmekten daha zor şey bir şey yoktur ya. Dan dan dan. Bam bam bam. Hedefimiz üç yüz altın. Bunlar da bunlar niye geçiyor? Bir tanesi bu. En gıcık olduğum burası bu bölüm. üç yüz yaptığında çıkarılacak. <clears throat> Tak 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 tak. Hmm, dim, dim. Ama ya. Tüh, ama yine de iyiydik. Bu arada hiç reklamların hiçbiri şey değildir. Bir örnek vermen değildir. Reklam yapmıyorum. <clears throat> Hadi bir uçalım. Tamam, bu iyidir. Oha. Sen nasıl çıktın? Sende yok var mıydı o? Oğlum ucu ucuna tutuyor. Lan Subway Surf'un hikayesi yalan. Öyle bir şey yok, inanmayın. Haberiniz olsun. Bu arada en sevdiğim arkadaşım. Belki bilmezsiniz ama yani söyleyeyim. Bir Poyraz, bir de Eymen. Onları çok seviyorum ve şu an bana abone değiller, <laughs> biliyor musunuz? Kendileri bana abone değil. Vallahi abone değil.
En sevdiğim YouTuber da kim biliyor musunuz? Boralo. Bununla ilgili videolar çekmeyeceğim. Ha mesela bütün takipçileri Boralo'nun bununla ilgili video çekiyor ve çok az izleniyorlar ve çok az yapıyorlar her şeyi. O yüzden istemiyorum böyle videolar çekmek. Bu da yavaşça hızlandı. <clears throat> Konuşarak bir de oynamak benim için birazcık daha zor. Çok zor değil ama biraz daha zor. Ay. Gidiyordum. Ay gidiyordum. Gidiyordum. Sonra gerçekten gidiyordum. Çok yakında. Çok yakında. Ay. <clears throat> Bu kadar şey yapmaktan, odaklanmaktan artık oynayamıyorum yani. Ne bzzz yapıyorsun? Şarjım yirmi bir de. Şarjım kaç? on yedi. on yedi şarjımla biz bunu <laughs> oynuyoruz. Telefon her an kapanabilir. Ana. İyiydik. Yeni yüksek puan. <clears throat> Kesin yine şey çıkacak bak, reklam. İyi. <clears throat> İyi. Güzel. Ne? Ne? Evet. Wow. <laughs> Herkes var ben. Mustafa? Ana benim eski hesabım. Biliyor musunuz, bu benim eski hesabımda. O kadar çıkmışım çıkmışım çıkmıştım. Lan gitti. Mustafa. İyi hesaptı kendisi. Neyse. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın gerçekten video atacağım. Gerçekten düzgün video atacağım.